Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yeniden devam ediyoruz.
Evet, bu 3. bölümüyle.
İkinci bölüm kaçıncı? Birinci şey.
3. bölüm ya işte.
Üçüncü bölüm birinci şey.
Ya o değil. Bölüm 3. bölümdeyiz. 3 video oldu ya.
Ha, bölüm video olarak öyle. Hadi.
Hadi.
I think you need to find some little sparkly gem-shaped freedom keys.
<clears throat>
Oha, bu ne lan?
Aa, aa.
Dur dur dur. Lan ben öldüreceğim ya. Of.
<laughs>
Ya. Aa, bunun üstüne bineceğiz herhalde lan.
Dur. Dur bakayım. Ben çıkıyorum yukarı da şey.
Bir şey zararı yok ya, bir şey yok, tamam.
Şu şeyi almamız lazım, gel.
Neyi?
Bunu şeyi elması.
Nasıl alacağız ki onu?
Sanki alttan bir yerden bir şey yapacak. Şunu bir tutsam.
Döv bakayım.
Yukarı çıkamıyorum ki. Oğlum.
Lan oğlum.
<laughs>
Aha, bir şeyler oldu.
Sanki üstüne bineceğiz gibime geliyor ya.
Üstüne de binilmiyor ki.
Neyse. Ama sanki şeyle ışınlanabiliriz
Aha durdu lan. Ya onu sonra alırız ya.
belki. Aa.
Oha.
Fırlat fırlat. Frisbee fırlat. Lan dil attı. Dil atan kedi. <laughs> Şey gibi. Don't Starve'daki kurbağa gibi.
Şunu alacağız lan oğlum, ne öldüm ya.
Aa, o elektrik çarpınca böyle oluyormuş. Lan lan lan.
Hemen gir, hemen gir, hemen al, hemen gir. Hemen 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 lan, öldüm lan. Of.
Dur bak şurada, gel şuradan gideceğiz. Aa, Jetpack. Aa.
<laughs> Çarpıldım.
<laughs> Ah be.
Lan ben niye böyle gidiyorum ya? Jetpack kullanması ne kadar zor.
Yo. İlk bölüm bana dolmuştu da. Ya yürü, jetpack'im var. Ah.
Aa, jetpack'e bak.
<laughs> Tut beni. Romeo gel. Lan be.
Lan tutsana oğlum.
Tutuyordum.
Ya. Dur lan, dur lan, dur.
<laughs> Dur lan dur lan.
Dur dur, şuraya atlayacağız galiba.
<laughs>
Ya.
Dur şimdi gel şuraya atlayacağız. Yanlış yer.
<laughs>
<laughs> Ya nerede doğuyorsun sen? <laughs> Şimdi gel.
Ya olmuyor, nasıl olacak ya?
Ya. <laughs> Gel gel. Olabilir bence. İnanırsak olur. Gel ya, ben şöyle zıplarım. Ah.
Dur bak şimdi.
Jetpack'te mi çıkacaktık acaba oraya kadar? Aha. <laughs> Kafana bastım lan.
Tut beni, geliyorum.
Gel.
Dur geliyorum. Ha böyle.
Heh.
Oha be, çarpıldım.
Al işte ya. <laughs> Dur be.
Ya gene çarpıldım ya.
<laughs> Ya oğlum bir bekle ya. Şimdi. Ben nasıl geleceğim yalnız?
Hadi be.
Al işte ya.
Tut beni. Geliyorum.
<laughs> Al işte. Oğlum ha oh.
Ha.
Gel.
Geliyorum.
Nasıl? Şöyle mi? Ya.
Dur bakayım, üstünden çıkacağım.
Lan ben.
Gel bakayım. Da ben seni tutacağım.
Ya. Neyse.
Ya neyse.
Dur şimdi fırlatacağız.
Aa bu ne?
Aa, yeni bir şey. Dur.
Aa bir dakika, şunu iteceğim şimdi.
İt bana.
Git. Atlasana üstüne. Ya oğlum.
Aa. <laughs> Dur ben gemiyle gelmek istiyorum.
Be careful,
Ya bekle beni. <laughs> Çünkü buna çıkmam lazım. Aa. Neyse. Devam. Dur çekil. Lan lan. Uf.
Oh.
Gel. <laughs>
Ya.
Oo, cool bir kedi var burada.
Özel ajan FBI.
Cool bir kedi.
Tut onu.
Bunun adı artık cool bir kedi. Ah. Ya. Kafam patladı. Kafam patlıyor anne.
Bir dakika bir dakika. Şunu bak tam şey yapacağım.
Dur içine girmeyin. Dur. Ha.
Aa patlattım ki.
Lan al işte ya. Dur girme, bence bir tane daha şey var.
Aa çarpıldım.
Elmas var bence daha. Hatta şu şeyde vardı ya bizim.
Hadi bak.
Ha.
He onu al.
Base'de de vardı bizim, onu alamadık.
Onu neyse ya.
Neyse ya, atla.
Well, good for you.
B mi?
Ya o.
Bak onu alamadık ya.
Oha bu ne?
Oo. Bumerang.
Ya mal mısın? Dur.
Dur yanlış attım. Gel şuradan çıkacağız.
Bekle bakayım, şuradan bir şey yapacağız. Ya dil atıyor ya.
Of nasıl vurdum ama gördün mü?
Dur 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 bekle. Dur git şimdi.
Aa itiyorum. Dur, çekeceğim galiba.
Çek bakayım nasıl çekiyor.
Lan üstünden çık da çekeyim. Dur şimdi.
Çek.
Lan lazer çekil de.
Lan nasıl çekiyorsun sen la?
Lan çekil de çekeyim, lazer var.
<laughs> Ne güzel çekiyorsun nasıl?
Heh. Ya. <laughs> Ya.
Çek biraz daha ya. <laughs>
Aa çektim lan. Dur dur.
Dur ben de yıkayayım ha.
Aha.
Tamam oldu. Ha çekil, çarpılacağız.
<laughs> Lan nasıl indi ha? Tamam anladım. Dur şimdi.
Dur bekle getireyim.
Oha.
Bu ne hızlı gittik be.
<laughs> İkimiz de basınca öyle oluyormuş lan. Ben de bastım.
Oha bumerang fırlatıyor şeref.
Oh. Gel teke tek VC depo arkası artı 9 çekil. Çekil, göremiyorum adamı, göremiyorum. Gel buraya. Nerede? Öldürmüşüm.
Öldürdümüşsün.
İşte görmeden gözüm kapalı öldürürüm ben.
Hadi be.
Oo.
Of çok eğlenceli.
<laughs> Ben nereye geldim ben? Aa, dur sen gelme, dur dur dur. O gökkuşağını al bak. Bak git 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 bak git.
Hangi gökkuşağı?
Buluta değme. Lan. Uçuyor mu? Hüseyin?
He?
Uçuyor mu sen? Ne oluyor lan?
Yo niye ki?
Oyun mu takıldı bende?
Aha bir şey oldu, hata oldu.
Aa, ne oldu lan?
Hata oldu ya.
Sende mi hata oldu?
Yo sende galiba.
Yo, aa dur. Connection dur.
Oldu mu, ne oldu?
Dur bir şey olmuş. Dur, burada bir videoyu durduralım biz. Şey yapınca yeniden başlatırız. Geliyoruz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi oradan çık. Şey yapalım. Oradaki şeyi aldın mı, elması?
Aldım.
Ben niye çıkmadım ha?
Hadi be.
Of of. Bu. Aa dur.
Bir dakika. Ya ikimiz de aynı.
Şeyi al. Gel. Orada bir şey var mı? Bir baksana. Dur git, dur git, şey yapma, şey yapma.
Aa.
Girme girme girme, gel. Şey var şurada bir tane daha.
Gel gel sen şey yapacaksın burada. Bak şuradaki gemi alacaksın gel.
Dur bir dakika. Sen nasıl çıktın ha?
Lan orada çıkma sen, orada hani tırmanılacak yer var ya. Ben şurayı açtım.
Hani la?
Ya in oradan ya.
Nasıl? Nasıl ineceğim?
Dur döveyim de öl.
Bana frisbee fırlat. Ya ben burada kaldım.
Bir dakika.
<laughs> Al işte.
Oo tekme atıyorum.
<laughs> Nasıl lan?
Aa senin bak hele çok hızlı fırlatabilirim artık.
Nasıl atıyorsun lan tekmeyi?
Ne bileyim çok değişik tuşlara basıyorum.
Oha.
Gördün mü? Aduket vurdum.
<laughs> Aduket. Ben şeylere bakmamıştım.
Ya ne mal olansın ya.
Ayarlara bakmamıştım. Lan nasıl olacak şimdi?
Burada kaldık, nasıl olacak?
<laughs>
Dur yeniden başlatalım.
Ya. Geliyoruz <laughs> arkadaşlar, bir dakika.
Reset level
Geldik arkadaşlar. <laughs> Yeniden abu oh oh. Uf, lan lan. <laughs> Abu of of. Bir korktum ki yemin ederim.
Bak hadi bak sen şeye gideceksin, şuradan tırmanacaksın.
Dur bir dakika, bir dakika, şu gitsin. Lan lan. Lan. Oğlum ama ben şuradan atlayamam ki.
Ay üstünden atlasana ya.
<laughs>
Manyağa bak.
Bekle. Hadi gel.
Jump into things and collect them.
Yalnız bir tane şey almadık.
Neyse bir şey olmaz.
Neyse arkadaşlar. Dur ne aldık, ne aldık acaba?
You're on the right track now.
Ah.
Yine A aldık lan.
Hadi. Burada bitirelim.
Burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya like atarsanız seviniriz. Görüşmek üzere.
Hoşça kal.